Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Zula'nın yeni bölümündeyiz. Arkadaşlar hesap bu arada benim hesabım değil. Ee, Expert P C hesabı benim hesabım değil arkadaşlar. Ki siz zaten görmüyorsunuz hesabın ismini. Ama hesabın ismini zaten ben söyledim. Şimdi şöyle maça girelim. Günlük hediye varsa onu da açarız, günlük hediyeleri. Çukur'da, hatta Çanakkale'de, Çanakkale. Bir dakika, otopark seçtim yanlışlıkla. Çanakkale diyelim, hızlı başlat diyelim, o da bulunsun. Uuu, özel materyal kasası verdi. Özel materyal kasası. Tamam diyelim, bir adet vermiş. Kasayı hemen açmak istiyor musunuz? Evet. Bu arada ben de oyunu buradan takip ediyorum. yüz adet krom, bir adet yüz krom verdi. Hediye kasası puanı vermiş bir de. Kasayı hemen açmak istiyorum. Hediye puanı verdi. Ne işe yarıyorsa artık. Şimdi e, Çanakkale maçı başlamış. Çanakkale'ye girdik maçına. Bu arada görünmüyorsa açıyı değiştireceğim. Şu anda maça girelim bir. Bir maça girelim. Ortam güzel gözüküyorsa kamera açısı böyle kalacak. İnşallah güzel gözüküyordur. Bir dakika, gelecek şimdi. Tamam, güzel gözüküyor. Şimdi ben de onun üstten oynayacağım. Zaten şu anda e, size şeyi göstereceğim. Silahı göstereceğim. Gayet güzel bir silah. Anahtarlığı da Türk şeyi. Üstten bakarak oynuyorum bu arada, öldüm. Görüntü kötü olabilir arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Zor şartlarda çekiyorum çünkü. Ah! Ah be! Gidiyor da o. Şuraya bomba sallasam mı? Bir kere bombayla adam öldürmüşlüğüm var ama deneyeyim diyecektim de göremiyorum hiçbir şey.
Hiçbir şey göremiyorum ya. Bir de ortalığa sis atıyorlar ya, o da yeni çıktı. Ben bomba denemeyeyim en iyisi. <laughs> Bomba denemeyeyim ben. Görünmeyen yerleri oluyordur arkadaşlar oyunun, kusura bakmayın. Ekran kaydıyla çekemem çünkü bilgisayar benim değil. Ki çeksem de zaten aktarmayı zar zor yaparım. Oo, buraya bomba attılar ya. Çok pis bomba attılar. Nazar, nazar, hepsi nazar. Ben niye Çanakkale seçtim ya? Ne güzel çukurda oynardım. Oo, çok kötü oynuyorum ben abi. Adam kar doksan sekizle tepemden bu aklı tabancayla. Size silahlarımı da göstermek istiyorum bu maçtan sonra. Oo, ben çok kötüyüm ya. Abi ben Çanakkale oynamayacağım bir daha. İnternet kafe map'inde ooo kendimi geliştirmek istiyorum. Tam kafadan vurdum. Abi bombayla almak istiyorum. Bombayla almak istiyorum. Silahla değil abi. Gelmeyin üstüme ya. Ben bombayla deneyeceğim. Bir dakika, şuradan şöyle şöyle atar mıyım? Bismillah. Üste bakıyorum. Bir şey yok. Vuramamışım. Boşa sallamışım ya da can götürmüştür büyük bir ihtimalle yakındakilerle. Oo, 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 adamla ikimiz de aldı. Yemin ederim adamla ikimiz de aldı. Ana F'ye basıyormuşum lan ben. Yanlış tuşa bastım. Hadi. Geber lan artık, şuradaki adamı öldürmeye çalışıyorum, öldürdüm. Şuradaki silahı alayım mı? Scout alsaydım iyiydi de alamadım. Uf uf uf. Anam ben niye bunu vuramıyorum? Abi bakma oldu, ne oldu? Mermi mi yetişmiyor acaba? Bu normalde yetişirdi ya. Ya da canını azalttım, vurdum bıraktım, anlamadım ben.
Hayır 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 hayır. Şu Boro on iki nedir abi bu map'te? Sniper nedir yani? Taramalı giriyorlar. Millet buraya taramalı giriyor, siz sniper alıyorsunuz. Ayıptır yani. Ayıptır, günahtır. Mermi adam on iki yirmi metreden atıyor sniper'ı. Biz on üç metreden daha zor vuruyoruz taramalıyla. Yine öldüm. Bu map'te gerçekten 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 çok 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 kötü performans sergilemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Bu arada maç yirmi beş dakikaymış. Yani bir maç oynarız sadece. Zula'nın maçları gerçekten Zula'nın maçları gerçekten çok şey, ya da kese kese yaparım. Kese kese artık önemli yerlerini sadece yaparım. Şu anda yedi dakika oldu. Ben kayda bakıyorum bu arada. Hiç oynamıyorum. Ya Bandicam'den çekseydik daha iyi olurdu. Ekran kaydı olduğu için direkt ekranı ya, ekranı yansıtırdı, daha iyi olurdu. Şimdi emanet bilgisayara Bandicam yüklemek olmaz yani. Ben de Zula yükledim, en azından çekeyim dedim. Yani en azından bir bilgisayar oyunu olsun dedim kanalda. Hep mobil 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 kustunuz yani artık siz de. Ben de Zula'yla yeni bir başlangıç yapmak istedim. Fakat iki üç video iki üç video çeker miyim Zula'yla bilmiyorum ama çekersem çok iyi olacak. üç tane Zula videosu. <laughs> Bizim için çok büyük. Aa, dibimde adam, göremiyorum lan. Kameraya bakıyordum o sırada. Adam dibimde, göremiyorum. Her şeyi de aldı. Silah dibine düşecek adama. <laughs> Ha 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 ha. Ya ben niye kameraya bakıyorum? Hep kameraya bakmaktan kaybediyorum. Tamam tamam, bu sefer kameraya bakmıyorum. Şu anda oyundayım. Kaç dakika kaldı? sekiz dakika. sekiz dakika. Adamın kafasından <laughs> vurdular. Ben buradan çıkmıyorum. Çok korktum. Öbür tarafta kan revan içinde. Adamlar bizi ezdi ezdi. Uy! Uy uşağım. Oğlum bu ne lan? Vallahi biz ezildik abi. Hiç maç vermeyiz diye düşünüyordum. Çünkü normalde çok güzel oynuyorum Zula'yı. yedi, yedi kill falan aldığım oluyor. on kill aldığım oluyor. Ama onun üstü alamıyorum işte. O yüzden kendimi geliştirmem gerekiyor bu konuda.
Abi çekilsene lan Eşref dayı. Bu karakterin ismi Eşref dayı da o yüzden öyle dedim. Sisteki adamı vurmaya çalışıyorum. Bomba attı bana, işlemedi. Sismiş lan o. Sis atmış bana. Hop ben şu kenardan sıyrılıveri. Hop sıyrılıveri. Sıyrılıverdim. Ve ben bu kenardan giderim hacı. Ben bütün oyunu buradan <laughs> şaka yapıyorum tabi. Kill alacağım herhalde. Kill almazsam Zula ananız. Adam emişle arkama kadar gelmiş. Hiç üşenmemiş. Ya böyle Zula Mula ben çok seviyorum abi böyle. Strateji oyunu olsun, savaş oyunu olsun çok seviyorum. Hop ananı. Abi a- ya ben kaçıncı sunucuya denk geldim acaba? E-sporların falan mıyım şu an? Çünkü e-sporda ben iki kill aldıysam şu anda iki kill yazıyor bende. Ben de e-sporcu olmuşumdur ucundan yani. Çırak. Şu an çırağım ben. E-spor çırağı. iki kill almışım. Ama normalde gerçekten iyi oynarım. Dibime düşen armutları alıyorum sadece video çekerken. Ana oğlum bu ne vuruyor lan? Sabahtan beri bunda bir problemimiz var. Problem. Dur hatta yazayım. Problemin ne? Problem ne yazdım? Problem ne? Problem ne? Gönder. Ana kendi takımıma gönderdim yanlışlıkla. Dur dur. Yazacağım oğlum harbi dur. Kaçtı? F üç herkese gönderiyor. Bu problem ne? Problem ne? Tamam. Problem lem. Bu arada kameraya bakıyorum kaymasın diye. Problem. Şunu da şöyle ne yazayım. Problem ne yazdım, gönderdim. Bakalım problem neymiş hacı. Problem ne? Ne lan probleminiz?
Probleminiz ne sizin lan? Oğlum süreçte sis dolu ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz? O shit. Oğlum sen gözümün önünde adam öldürdün. Oğlum maçı kaybettim. Maçı kaybettim. Abi oyunun sesini de açayım ya. Az geliyordur oyunun sesi. Çünkü ben sürekli konuşuyorum. Sesi buradan açabiliyorsam güzeldir. Bu arada Zula sürprizli yaz geldi. Yeni güncelleme. Buradan sesi açabiliyor muyum? Şu anda dur, hatta dur arkadaşlar. Ben e, oyundan çıkıp girip bir daha yapacağım. Oyunu altı alacağım, sesi açacağım, bir daha şey yapacağım, gireceğim oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi Üsküdar sokaklarında bir maç yapmayı düşünüyorum. Oyunun sesini ayarladım. Üsküdar sokaklarında yapmayı düşünüyorum. Bakın sesi ayarladım, daha yüksek geliyor. Sesi yüz yaptım hatta. En fazla böyle geliyor ikinci hoparlörlerden. Şimdi maç başladı. Bu adam öldürdüğüm map arkadaşlar. Ee, adam öldürdüğüm map derken bombayla adam öldürdüğüm map. Hatta tek bombayla, iki bombayla da değil. Tek bombayla adamı kafasına bombayı attım. Adam çatıdaydı. Ben çatıya bir bomba atmışım. Daha gerisini hatırlamıyorum. <laughs> Öldü adam. Çatıya bomba attığım an adam öldü arkadaşlar. Ben de nasıl oldu bilmiyorum. Bala şansa geldi herhalde. Camdan adam öldürmeyi çok seviyorum. Cam arkasından. Çünkü ben öldürünce onlar beni görmüyor. <laughs> Sinsilik yapmayı seviyorum. <laughs> Ben tam bir tilkiyim. Oo, çi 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 çi. üç yüz tane adam orada pusmuş. <laughs> Lan ne silah alıyorum? Ha, yanlışlıkla yaptım bak. Ha, yanlış komutu verdim bilgisayara. Oradaki adam mı? Tamam, ben kameraya bakıp oynamıyorum artık. Dikkatim iyice dağıldı. Fa tamam ben tamam artık kameraya bakıp oynamıyorum. Selik'le oyun bir son nedir? Ne yazmışlar lan çete? Selik'le oyun bir sonumuz var. <laughs> Aa, bu şeyi patlatmışlar. Ben bunu patlatmayı da çok seviyorum. Şuradaki ne abi? Üste çıkıyorsunuz ya siz hep. Aa, adam beni tabancayla öldürdü lan. Desert Eagle. Artı iki basmış bir de. <laughs> Oğlum var ya şu an bok gibi oynuyorum lan. Niye her çektiğim oyunda ben bok gibi oynama gereği duyuyorum onu da bilmiyorum. Galiba heyecanlanıyorum. Oo, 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 oy, oradakini görmedim. M dört A birmiş lan, hatta artı bile basmamış adam. İlk on beş dakika bitirsek mi diyorum. Bir iki kill alayım. Neyse arkadaşlar biraz e, durdurayım map'i, önemli yerlerde size göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar oyunun son dakikaları ve benim leşime baktığınız zaman dört killim var, e, sıfır asistim var, on dokuzda ölümüm var ve iki, iki pingle de oynuyorum oyunu. E, şimdi oyunun bitmesini bekleyeceğim. Oyun bitince de zaten videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar maçı kazandık. Ee, gerçekten güzel bir takım oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, şu anda zaten istatistiklerimizi gösterecek. Ee, gerçekten güzel bir oyun oldu. Benim istatistiklerim dört öldürme, yirmi iki ölme, birka-, birkaç tane daha ölmüştüm. sıfır asistine kırk iki X P almışım, yetmiş birde yetmiş birde Z P almışım. Ve maç bitti arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.